Gel. Anı defterine.
Cumhuriyet Halk Partisi İl ve İlçe Teşkilatı tarafından Gazipaşa Caddesi'ne 10 Kasım Atatürk'ü Anma Günü kapsamında Atatürk Köşesi oluşturularak anı defteri konuldu. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Devrim Dural, Kurtuluş'un ve kuruluşun lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 85. yılı dolayısıyla bir etkinlik düzenledik dedi.
Kurtuluşun ve kuruluşun lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 85. yıl dönümü dolayısıyla bir etkinlik düzenledik. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Kendisini Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, minnetle, şükranla, dinmek bilmeyen bir hasretle anıyorum.
Arkadaş Atatürk kokart verelim.
Devrimlerinin ve çalışmalarının sonuna kadar izindeyiz, peşindeyiz. Bu duygu ve düşüncelerle tekrardan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 85. Yıl dönümü dolayısıyla kendisini rahmetle anıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu da düşüncelerini şöyle aktardı.
Bu ülkede yaşamamızın en büyük sebebi olan Cumhuriyetimizin kurucusu, ezeli ve ebedi liderimiz, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 85. yılını yaşıyoruz. Ona olan özlemimiz, ona olan saygımız, ona olan şükranımız her geçen gün daha da artmakta. Karınca kararınca biz de Zonguldak İl Yönetimi ve İlçe Başkanlığı olarak bir anı defteri oluşturduk ve Ulu Önderimizin kokartlarını vatandaşımıza dağıtıyoruz. Onu ömrümüz boyunca severek, özlemle, içimizde yaşayarak anacağız. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk.